Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler bugün yani 26 Şubat tarihinde başladı ve 4 Mart akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak yoğurt indiriminden başlayalım. Fakat ürün burada kalmamış. Ürünün görselini videoya ekliyorum. Mis markasının 1,5 kilogramlık tam yağlı yoğurtları indirime girdi. Ve fiyatları 66 liradan 58 liraya indi. Mis markasının 250 gramlık tuzsuz tereyağları da indirime girdi. Fiyatları ise 96 lira 50 kuruştan 82 lira 50 kuruşa indi. Ve Banvit markasının piliç kokteyl sosisleri de indirimde. 500 gramlık sosisler fiyatı da 62 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa indi. Mis markasının hazır çikolatalı pudingleri de indirime girmiş. Bunlar da 500 gram. Fiyatı ise 41 lira 50 kuruştan 35 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi de peynirlerdeki indirimlere bakalım. Burada Mis markasının tam yağlı tost peynirleri var. 500 gram ve dediğim gibi tam yağlı bir peynir. Fiyatı ise 145 liradan 115 liraya inmiş. Burada ise tulum peynirleri var. 300 gram ve yine Mis markasının fiyatı da 111 liradan 89 liraya inmiş. Ve 750 gramlık tam yağlı beyaz peynirler de indirimde. Yine gördüğünüz gibi Mis markasının fiyatı ise 142 lira 50 kuruştan 119 lira 50 kuruşa inmiş. Ve burada Duranlar markasının rulo kaymakları var. 150 gram fiyatı da 71 liradan 59 liraya inmiş. Ve bakın ayrıca Mis markasının süzme peynirindeki indirim hala devam ediyor. Bunlar 4 Mart'a kadar geçerli. Fiyatları 69 lira 50 kuruşa indi. Buradaki peynirler de yine 4 Mart'a kadar geçerli. Dil peynirleri ve örgü peynirleri de indirimde. Fiyatları da 72 lira 50 kuruşa indi. Şimdi de atıştırmalık ürünlerdeki indirimlere bakalım. Burada İkram markasının üçlü paket bisküvileri var. Fındıklısı ve çikolatalısı. İkisinin de fiyatı 49 lira 50 kuruştan 39 lira 90 kuruşa indi. Ve yine Ülker markasının kremalı bisküvileri. İçerisinde 4 paket var. Bu kakaolu bisküvi. Bir de şöyle sadeleri var. Fiyatları da 36 lira 50 kuruştan 29 lira 90 kuruşa indi. Ve yine Ülker'in dörtlü paket 800 gramdan oluşan petibör bisküvileri de indirime girdi. Fiyatları ise 80 liradan 69 lira 90 kuruşa indi. Kuru yemiş çeşitlerinde de indirimler var. Hemen onlara bakalım. Burada dalından kuru üzümler var.
500 gram ve fiyatları 99 lira 50 kuruştan 89 liraya inmiş. Gün kuruları var. 250 gram ve fiyatı 69 lira 90 kuruştan 62 lira 90 kuruşa inmiş. Şöyle kuru kayısılar var. Bunlar da yine 250 gram ve fiyatları da 62 lira 90 kuruşa indi. Burada ise tuzlu fıstıklar var. 200 gram fiyatı ise 37 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa indi. Ayrıca 1 kilogramlık siyah çekirdekler de indirime girdi. Hem tuzlu hem tuzsuz çeşitleri. Şöyle tuzsuz, şunlar da tuzlu. Fiyatları da 82 lira 50 kuruştan 62 lira 50 kuruşa indi. Ve bakın sizlere tekrar hatırlatayım. Leo markasının zeytinlerindeki kampanya hala devam ediyor. 4 Mart'a kadar geçerli. İkinci ürünü aldığınız zaman fiyatı %50 indirimli oluyor. Ve bu hafta Çaykur markasının iki tane çayı şok marketlerde indirime girmiş fakat ne kadar fiyattan indiği yazmıyor. Burada 500 gramlık Filiz çayı var. Fiyatı 119 liraymış bunun. Bir de Çaykur markasının 1 kilogramlık Rize Turist çayı var. Bunun fiyatı ise 219 liraya inmiş. Her markette bu çayın fiyatı zaten farklı farklı. Bazı yerel marketlerde daha ucuza bulabilirsiniz. Piyale markasının instant kuru mayaları da indirimde. İçerisinde 3 paket var ve fiyatı 9 lira 45 kuruştan 7 lira 90 kuruşa inmiş. Ve bir de Doktor Oetker markasının pudingi indirime girmiş. Şöyle kakaolu pudingler ve 196 gram. Fiyatı ise 38 lira 25 kuruştan 30 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi de sizlere şok marketlere yeni gelen iki tane ürün göstermek istiyorum. Burada salamura yapraklar var. Şöyle 2 kilogramlık bunlar. Fiyatları da gördüğünüz gibi 289 lira. Ve bir de önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir ki şok marketlere tekli baklavalar geliyordu. Artık daha büyükleri gelmiş. Bunlar 180 gram. Ve bu sefer içerisinde 6 adet baklava var. Fiyatı ise gördüğünüz gibi 79 lira. Hemen yan tarafında helvalar indirime girmiş. Bunları göstereyim. Sade tahin helvaları ve kakaoluları. 500 gram ve ikisinde fiyatı 54 lira 50 kuruştan 47 lira 90 kuruşa inmiş. Ve bu ürünü de sizlere göstereyim. Belki aranızdan sevenleri vardır. Akide şekerleri geldi şok marketlere. 180 gram. Şöyle farklı çeşitleri var. Tarçınlı var, karışık meyveli var. Fiyatları da 27 lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.